İki kişi arasında farklı hedefler nasıl denge sağlanabilir? İlişkilerde her iki partnerin de farklı hedefleri olması normaldir. Bu farklılıklar, kariyer hedefleri, kişisel hedefler, yaşam tarzı tercihleri veya herhangi başka bir konuda olabilir. Farklı hedeflerin olması, ilişkide çatışmaya yol açabilir. Ancak bu farklılıkları yöneterek ve dengeleyerek, ilişkiyi sağlıklı ve tatmin edici hale getirmek mümkündür. İki kişi arasında farklı hedefleri dengelemek için yapabileceğiniz bazı şeyler şunlardır. Birbirinizin hedeflerini anlayın ve kabul edin. Partnerinizin hedeflerini anladığınızdan ve kabul ettiğinizden emin olun. Bu, onun hedeflerini desteklemenize ve ona yardımcı olmanıza yardımcı olacaktır. Ortak hedefler belirleyin. Birlikte çalışabileceğiniz ortak hedefler belirleyin. Bu, ilişkinize bir amaç ve odaklanma duygusu verecektir. Birbirinize saygı gösterin. Partnerinizin hedeflerini desteklemek için elinizden geleni yapın, ancak onun kendi seçimlerini yapmasını da sağlayın. Esnek olun. Her zaman istediğinizi elde edemeyeceğinizi kabul edin. Bazen, partnerinizin hedeflerine destek olmak için kendi hedeflerinizden bazı şeylerden vazgeçmeniz gerekebilir. İki kişi arasında farklı hedefleri dengelemek, zaman ve çaba gerektiren bir süreçtir. Ancak, bu çabaları gösterdiğinizde, ilişkinizi daha sağlıklı ve tatmin edici hale getirebilirsiniz.